İletki nasıl kullanılır? Verilen bir açının ölçüsünü bulma. İletkiyi merkez noktası köşesine gelecek şekilde açının üzerine yerleştirelim. İletkiyi sıfır noktası açının bir koluna gelecek şekilde ayarlayalım. Açının diğer kolunun iletki üzerinde işaret ettiği sayıyı bulalım. Bu sayı açımızın ölçüsünü gösterir. Ölçüsü verilen bir açıyı çizme. Ölçüsü 60 derece olarak verilen bir açı çizmek istiyoruz. Kağıt üzerine bir nokta işaretleyelim. Bu noktayı büyük harfle isimlendirelim. Bu noktadan istediğimiz yöne doğru bir ışın çizelim. İletkinin merkez noktasını açının köşe noktasına yerleştirelim. Açının kolunu iletkinin sıfır noktasına getirelim. Açının ölçüsünü iletki üzerinde bulalım. Bulduğumuz ölçüyü kağıt üzerine bir nokta koyarak işaretleyelim. Açının başlangıç noktası ile ölçüsünün bulunduğu noktayı bir ışın çizerek birleştirelim.